Sizlere Roma'nın kalbinde yer alan ve antik dünyanın en etkileyici yapılarından biri olan Kolezyum hakkında konuşmak istiyorum. Kolezyum, sadece Roma İmparatorluğu'nun mimari ve mühendislik harikasını değil, aynı zamanda Roma kültürünün, eğlencesinin ve tarihinin bir sembolünü temsil eder. Kolezyum, İmparator Vespasian tarafından MS 72 yılında inşa edilmeye başlanmış ve oğlu Titus tarafından MS 80 yılında tamamlanmıştır. Orijinal adı Flavianus Amfitiyatrosu olan bu muazzam yapı, yaklaşık 50 bin ila 80 bin seyirci kapasitesine sahiptir. İnşa edilme amacı, halka açık gösteriler, gladyatör dövüşleri, hayvan avları ve diğer çeşitli etkinlikler düzenlemekti. Kolezyum, oval bir yapıya sahiptir ve yaklaşık 188 metre uzunluğunda, 156 metre genişliğinde ve 48 metre yüksekliğindedir. Yapımında traverten taşı, tüf ve beton kullanılmıştır. İç yapısı, izleyicilerin kolayca giriş ve çıkış yapabilmesi için tasarlanmış birçok kemer, koridor ve merdivenden oluşur. Ayrıca arenanın altında gladyatörlerin ve hayvanların tutulduğu hücreler ve mekanik asansörler bulunmaktaydı. Kolezyumun en etkileyici özelliklerinden biri, sahnesinin üzerini kaplayabilen ve izleyicileri güneşten koruyan devasa bir tente sistemine sahip olmasıdır. Bu mühendislik harikası sistem, Roma mühendisliğinin ne kadar ileri seviyede olduğunu göstermektedir. Kolezyumda düzenlenen gladyatör dövüşleri ve diğer gösteriler, Roma halkının sosyal yaşamının önemli bir parçasıydı. Bu etkinlikler, imparatorların gücünü ve zenginliğini sergileme aracı olarak da kullanılmıştır. Ancak bu gösterilerde çok sayıda insan ve hayvan hayatını kaybetmiştir. Bu nedenle Kolezyum, hem eğlencenin hem de trajedinin bir simgesi olarak kabul edilir. Günümüzde Kolezyum, yılda milyonlarca turist tarafından ziyaret edilmektedir. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bu ikonik yapı, Roma'nın tarihini ve kültürünü keşfetmek isteyenler için vazgeçilmez bir duraktır. Ayrıca modern Roma'da Kolezyum, konserler ve diğer kültürel etkinlikler için de kullanılmaktadır. Böylece antik çağların ruhu günümüzde de yaşamaya devam etmektedir. Kolezyum, 2007 yılında dünyanın yeni 7 harikasından biri olarak seçilmiştir. Bu unvan, Kolezyum'un dünya tarihindeki önemini ve evrensel kültürel mirasımızdaki yerini daha da pekiştirmiştir. Sonuç olarak, Kolezyum, sadece bir amfiteyatro değil, aynı zamanda Roma İmparatorluğu'nun büyüklüğünü, mühendislik becerisini ve kültürel zenginliğini temsil eden bir simgedir. Bu harika yapıyı görmek ve tarihini daha yakından incelemek, hem tarih meraklıları hem de gezginler için unutulmaz bir deneyim olacaktır. Sizlere dünyanın en büyük ve en etkileyici yapılarından biri olan Çin Seddi hakkında konuşmak istiyorum. Çin Seddi, Çin'in kuzey sınırları boyunca uzanan, tarihin en büyük savunma projelerinden biridir ve aynı zamanda insanlık tarihinin mühendislik harikalarından biri olarak kabul edilir. Çin Seddi'nin inşası, M7. yüzyıla kadar uzanmaktadır. İlk olarak Çin'i kuzeyden gelen saldırılara karşı korumak amacıyla inşa edilmiştir. Ancak en büyük ve en bilinen bölümleri, Qin Hanedanı döneminde, İmparator Qin Shi Huang tarafından M3. yüzyılda inşa edilmiştir. Seddin inşası, Han, Sui, Qin ve Ming hanedanlıkları boyunca devam etmiş ve bugünkü halini almıştır. Çin Seddi'nin uzunluğu yaklaşık 21.196 kilometredir. Sadece uzunluğu değil, aynı zamanda yapımında kullanılan mühendislik teknikleri de dikkat çekicidir.
Seddi inşa etmek için kullanılan malzemeler, bölgenin coğrafi özelliklerine göre değişiklik göstermektedir. Dağlık bölgelerde taş kullanılırken, çöl alanlarında sıkıştırılmış toprak ve kerpiç kullanılmıştır. Çin Seddi, askeri savunma dışında başka amaçlarla da kullanılmıştır. İpek Yolu boyunca ticaretin güvenliğini sağlamak ve sınırları kontrol etmek bu amaçlar arasındadır. Seddin üzerinde yer alan gözetleme kuleleri, işaret ateşleriyle haberleşmeyi sağlayan iletişim sistemleri, saldırılara karşı hızlı yanıt verme imkanı sunmuştur. Çin Seddi'nin inşası sırasında milyonlarca işçi çalışmıştır. Bu işçilerin büyük bir kısmı askerler, mahkumlar ve köylülerden oluşuyordu. Zorlu inşaat koşulları ve çalışma şartları nedeniyle birçok işçi hayatını kaybetmiştir. Bu yüzden Çin Seddi, dünyanın en uzun mezarlığı olarak da anılmaktadır. Günümüzde Çin Seddi, Çin'in ulusal bir simgesi ve turistler için popüler bir destinasyondur. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bu muazzam yapı, yılda milyonlarca ziyaretçiyi ağırlamaktadır. Çin Seddi, sadece bir savunma duvarı değil, aynı zamanda Çin'in tarihi ve kültürel mirasının bir sembolüdür. Çin Seddi, insanlık tarihinin en büyük inşaat projelerinden biri olup, geçmişin izlerini günümüze taşıyan eşsiz bir yapıdır. Bu harika yapıyı görmek ve tarihini daha yakından incelemek, hem tarih meraklıları hem de gezginler için unutulmaz bir deneyim olacaktır. Sizlere Brezilya'nın Rio de Janeiro şehrinde yer alan ve dünyanın en ikonik anıtlarından biri olan Cristo Redentor, yani Kurtarıcı İsa heykeli hakkında konuşmak istiyorum. Bu muazzam heykel, sadece dini bir sembol değil, aynı zamanda barış, sevgi ve açık kollarıyla misafirperverliği simgeler. Cristo Redentor, 1931 yılında tamamlanmıştır ve Corcovado Dağı'nın tepesinde, deniz seviyesinden 710 metre yükseklikte yer alır. Bu konumu sayesinde, Rio de Janeiro'nun hemen her yerinden görülebilir ve şehre gelen ziyaretçilere muhteşem manzaralar sunar. Heykelin inşası, Brezilya'nın bağımsızlığının 100. yılını kutlamak amacıyla düşünülmüştür. Fransız heykeltıraş Paul Landowski tarafından tasarlanan heykel, Brezilyalı mühendis Heitor da Silva Costa ve Fransız mühendis Albert Caquot'un işbirliğiyle inşa edilmiştir. Heykel, beton ve sabuntaşı kullanılarak yapılmıştır ve yaklaşık 30 metre yüksekliğinde, kaidesiyle birlikte toplam 38 metre yüksekliğindedir. Kollarının genişliği ise 28 metredir. Cristo Redentor'un yapımında sabuntaşı kullanılması, heykelin hava koşullarına karşı dayanıklı olmasını sağlamıştır. Ayrıca heykelin yüzeyinin pürüzsüz ve estetik bir görünüme sahip olmasına da yardımcı olmuştur. Heykelin yapım süreci 9 yıl sürmüştür ve açılışı 12 Ekim 1931 tarihinde büyük bir törenle gerçekleştirilmiştir. Cristo Redentor, yalnızca Brezilya'nın değil, tüm Latin Amerika'nın en önemli dini ve kültürel simgelerinden biri haline gelmiştir. Heykel, Hristiyanlığı temsil etmesinin yanı sıra tüm insanlığı kucaklayan bir sembol olarak da kabul edilir. Özellikle gece aydınlatmasıyla birlikte heykelin görüntüsü daha da etkileyici hale gelir ve Rio de Janeiro'nun gece manzarasına ayrı bir güzellik katar. Günümüzde Cristo Redentor, yılda yaklaşık 2 milyon turist tarafından ziyaret edilmektedir.
Ziyaretçiler, heykelin bulunduğu Corcovado Dağı'na teleferik veya trenle ulaşabilir ve burada şehrin panoramik manzarasının keyfini çıkarabilirler. Ayrıca heykelin hemen altında bulunan küçük şapel, ziyaretçilere dini ve manevi bir deneyim sunar. Cristo Redentor, 2007 yılında dünyanın yeni 7 harikasından biri olarak seçilmiştir. Bu unvan, heykelin küresel ölçekteki önemini ve popülaritesini daha da pekiştirmiştir. Cristo Redentor, sadece Rio de Janeiro'nun değil, tüm dünyanın en tanınmış anıtlarından biridir. Bu heykel, barış, sevgi ve birlik mesajını iletmeye devam etmekte ve ziyaretçilerine unutulmaz bir deneyim sunmaktadır. Sizlere Meksika'da yer alan ve dünyanın yeni 7 harikasından biri olarak kabul edilen Chichen Itza hakkında konuşmak istiyorum. Chichen Itza, Maya uygarlığının en önemli şehirlerinden biri olup, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle Dünya Mirası listesinde yer alır. Öncelikle Chichen Itza'nın tarihine kısa bir bakış atalım. Bu antik şehir, MS 600 ile 1200 yılları arasında en parlak dönemini yaşamıştır. Maya ve Toltek kültürlerinin bir birleşimini temsil eder ve bu iki kültürün mimari, astronomi ve sanattaki başarılarını gözler önüne serer. Chichen Itza'nın en bilinen yapılarından biri El Castillo, yani Kukulkan Piramididir. Bu piramit, yılın iki dönencesinde, gün dönümlerinde, gölgelerin merdivenler üzerinde yılan şeklinde bir desen oluşturduğu benzersiz bir astronomik fenomene sahiptir. Bu olay, Mayaların astronomi konusundaki ileri bilgilerini ve mühendislik yeteneklerini gösterir. Şehrin diğer önemli yapıları arasında Büyük Top Sahası, Karakol, Gözlemevi ve Savaşçılar Tapınağı bulunur. Büyük Top Sahası, Mesoamerika'daki en büyük ve en iyi korunmuş top sahasıdır. Bu sahada oynanan top oyunlarının hem sportif hem de dini bir önemi vardı. Karakol ise, Maya astronomlarının gökyüzünü inceledikleri ve özellikle Venüs gezegenini gözlemledikleri bir yapıydı. Chichen Itza'nın sosyal ve ekonomik yapısı da oldukça ilginçtir. Şehir sadece dini ve kültürel bir merkez değil, aynı zamanda ticaretin de yoğun olduğu bir merkezdi. Çeşitli bölgelerden tüccarlar, Chichen Itza'ya gelerek mal ve hizmetlerini değiş tokuş ederlerdi. Ancak Chichen Itza, sadece mimari ve astronomik başarılarıyla değil, aynı zamanda insan kurban etme ritüelleriyle de bilinir. Özellikle Kutsal Cenot adı verilen kutsal su kuyusuna atılan kurbanlar, tanrılara sunulan adaklar arasındaydı. Bu uygulamalar, Mayaların dini inançlarının ve tanrılara olan bağlılıklarının bir göstergesiydi. Bugün, Chichen Itza yılda milyonlarca turist tarafından ziyaret edilmektedir. Bu ziyaretçiler, antik Maya kültürünü ve tarihini keşfetmek için buraya akın ederler. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bu harika şehir, hem tarih meraklıları hem de sıradan gezginler için büyüleyici bir destinasyondur. Chichen Itza, sadece bir arkeolojik alan değil, aynı zamanda insanlık tarihinin önemli bir parçasıdır. Maya uygarlığının ne kadar gelişmiş olduğunu ve onların kültürel mirasının günümüze kadar nasıl taşındığını görmek için mutlaka ziyaret edilmesi gereken bir yerdir. Sizlere Hindistan'ın Agra kentinde bulunan ve dünyanın en ikonik yapılarından biri olan Tac Mahal hakkında konuşmak istiyorum. Tac Mahal, sadece muhteşem bir mimari eser değil, aynı zamanda bir aşkın ve tutkunun simgesidir. Tac Mahal, Babür İmparatoru Şah Cihan tarafından çok sevdiği eşi Mümtaz Mahal'in anısına yaptırılmıştır. Mümtaz Mahal, 1631 yılında 14. çocuklarını doğururken hayatını kaybetmiş ve Şah Cihan, onun anısına eşi benzeri görülmemiş bir anıt inşa etmeye karar vermiştir.
İnşaat, 1632 yılında başlamış ve yaklaşık 20 yıl sürerek 1653 yılında tamamlanmıştır. Tac Mahal, beyaz mermerden yapılmış olup, İslam mimarisinin en güzel örneklerinden biri olarak kabul edilir. Anıt, büyük bir platform üzerinde yer alır ve 4 minare ile çevrilidir. Merkezi kubbe, yaklaşık 73 metre yüksekliğindedir ve saf beyaz mermerden yapılmıştır. Kubbenin etrafında yer alan süslemeler ve detaylar, İslam sanatının inceliklerini gözler önüne serer. Tac Mahal'in bahçeleri, geometrik düzenlemeler ve su kanallarıyla dikkat çeker. Bu düzenlemeler, İslam bahçe tasarımının mükemmel örnekleridir ve cenneti simgelemektedir. Bahçeler, anıtın güzelliğini daha da vurgular ve ziyaretçilere huzurlu bir atmosfer sunar. Tac Mahal'in içi, mermerden oyulmuş süslemeler, değerli taşlar ve hat sanatıyla bezeli duvarlarla kaplıdır. Mümtaz Mahal ve Şah Cihan'ın lahitleri anıtın içinde yer alır ve bu anıtın asıl amacını hatırlatır: büyük bir aşkın ve bağlılığın simgesi olmak. Tac Mahal, yıllar boyunca birçok zorluğa ve değişime tanık olmuştur. Ancak, Hindistan hükümeti ve uluslararası toplumun çabaları sayesinde korunmuş ve restore edilmiştir. 1983 yılında UNESCO Dünya Mirası listesine dahil edilmiştir ve her yıl milyonlarca turist tarafından ziyaret edilmektedir. Günümüzde Tac Mahal, sadece Hindistan'ın değil, tüm dünyanın en önemli kültürel ve tarihi miraslarından biri olarak kabul edilmektedir. Bu muhteşem yapı, mimarisi, sanatı ve tarihiyle ziyaretçilerine unutulmaz bir deneyim sunar. Tac Mahal, insanlık tarihinin en büyük aşk hikayelerinden birinin somut bir ifadesidir. Bu anıt, Şah Cihan'ın Mümtaz Mahal'e olan sevgisini ve bağlılığını ölümsüzleştirmiştir. Tac Mahal'i görmek ve tarihini daha yakından incelemek, hem tarih meraklıları hem de gezginler için unutulmaz bir deneyim olacaktır. Sizlere Peru'nun End dağlarında yer alan ve dünyanın en etkileyici arkeolojik alanlarından biri olan Machu Picchu hakkında konuşmak istiyorum. Machu Picchu, İnka İmparatorluğu'nun göz alıcı bir mirası olup, tarihin ve doğanın muhteşem bir birleşimidir. Machu Picchu, 15. yüzyılda İnka İmparatoru Pachacuti tarafından inşa edilmiştir. Yaklaşık 2430 metre yükseklikte bulunan bu antik şehir, İspanyol istilacıların bölgeye ulaşamaması nedeniyle keşfedilemeden kalmıştır. 1911 yılında Amerikalı kaşif Hiram Bingham tarafından yeniden keşfedilene kadar dünya bu muazzam şehrin varlığından habersizdi. Machu Picchu'nun en dikkat çekici özelliklerinden biri, olağanüstü bir mühendislik başarısıyla inşa edilmiş olmasıdır. Teraslar, su kanalları ve yapıların çoğu, bölgenin engebeli arazisine ve sık yağışlarına uygun olarak tasarlanmıştır. Bu, İnka mühendislerinin ne kadar ileri bir bilgiye sahip olduğunu göstermektedir. Antik şehir, tarım terasları, kutsal tapınaklar, meydanlar ve konutlar olmak üzere dört ana bölgeden oluşur. Güneş Tapınağı, Başrahip'in evi ve üç pencereli tapınak gibi yapılar, Machu Picchu'nun dini ve astronomik önemini yansıtır. Özellikle Güneş Tapınağı, Güneşin yılın belirli günlerinde belirli açılardan geçmesini sağlayacak şekilde inşa edilmiştir.
Machu Picchu'nun fonksiyonları hakkında çeşitli teoriler bulunmaktadır. Bazı uzmanlar, buranın bir dini merkez, bir kraliyet malikanesi ya da tarımsal bir deney alanı olduğunu öne sürmektedir. Her ne olursa olsun, Machu Picchu, İnka İmparatorluğu'nun kültürel ve dini yaşamının önemli bir parçasıydı. Günümüzde Machu Picchu, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almakta ve yılda 1 milyondan fazla turist tarafından ziyaret edilmektedir. Ziyaretçiler, İnkaların bu gizemli ve büyüleyici şehrini keşfetmek için kilometrelerce yol kat etmekte ve bu tarihi mirası yerinde görmenin heyecanını yaşamaktadır. Machu Picchu, 2007 yılında dünyanın yeni 7 harikasından biri olarak seçilmiştir. Bu unvan, antik şehrin evrensel değerini ve küresel mirastaki yerini daha da pekiştirmiştir. Sonuç olarak, Machu Picchu, yalnızca bir arkeolojik alan değil, aynı zamanda tarihin, doğanın ve insan dehasının muhteşem bir örneğidir. Bu harika yapıyı görmek ve tarihini daha yakından incelemek, hem tarih meraklıları hem de gezginler için unutulmaz bir deneyim olacaktır. Sizlere Ürdün'de yer alan ve dünyanın en büyüleyici arkeolojik alanlarından biri olan Petra Antik Kenti hakkında konuşmak istiyorum. Petra, bir zamanlar Nebati Krallığı'nın başkenti olan ve bugün hala gizemini koruyan bir şehirdir. Petra'nın tarihi, M4. yüzyıla kadar uzanmaktadır. Nebatiler, bu bölgeyi ticaret yollarının kavşağında stratejik bir yer olarak kullanmış ve şehri büyük bir ticaret merkezi haline getirmişlerdir. Ancak Petra'yı bu kadar özel kılan sadece ticaret değil, aynı zamanda olağanüstü taş işçiliği ve mimarisidir. Petra'nın en ikonik yapısı El Hazne, yani hazinedir. Bu yapı, 40 metre yüksekliğinde olup, kayalara oyulmuş muhteşem bir cepheye sahiptir. El Hazne'nin asıl amacı tam olarak bilinmese de, genellikle bir mezar veya tapınak olarak kullanıldığı düşünülmektedir. Filmlerden de tanıdık gelen bu yapı, Petra'nın girişindeki dar geçit olan Si'nin sonunda ziyaretçileri karşılar ve büyüleyici bir ilk izlenim bırakır. Petra'da ayrıca kraliyet mezarları, manastır, Adodeir, Büyük Tapınak ve Roma Tiyatrosu gibi birçok etkileyici yapı bulunmaktadır. Manastır, Petra'nın en büyük yapılarından biri olup, yaklaşık 50 metre yüksekliğinde ve 45 metre genişliğindedir. Bu yapı, El Hazne kadar etkileyici ve ziyaretçilerin en çok ilgisini çeken yerlerden biridir. Petra'nın mimari harikaları sadece büyük yapılarla sınırlı değildir. Şehirdeki su mühendisliği de oldukça etkileyicidir. Nebatiler su kanalları, sarnıçlar ve su tünelleri inşa ederek bu kuru ve çorak bölgede suyun verimli bir şekilde kullanılmasını sağlamışlardır. Bu su yönetim sistemi, Petra'nın neden bu kadar uzun süre boyunca önemli bir merkez olarak kalabildiğini açıklamaktadır. Petra, 1812 yılında İsviçreli kaşif Johann Ludwig Burckhardt tarafından yeniden keşfedilmiştir. O zamandan beri, Petra dünya çapında büyük bir ilgi görmüş ve birçok arkeolog, tarihçi ve turist tarafından ziyaret edilmiştir. UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine alınan Petra, 2007 yılında dünyanın yeni 7 harikasından biri olarak da seçilmiştir. Günümüzde Petra, yılda milyonlarca turist tarafından ziyaret edilmektedir. Ziyaretçiler, Si'nin dar geçitlerinden geçerek El Hazne'ye ulaşmakta ve bu antik şehrin büyüleyici atmosferini yaşamaktadırlar. Petra sadece bir arkeolojik alan değil, aynı zamanda tarihin ve doğanın iç içe geçtiği bir sanat eseri gibidir.
Petra Antik Kenti, Nebati Krallığı'nın zengin mirasını ve insanlığın mühendislik dehasını gözler önüne seren eşsiz bir yerdir. Bu harika şehri görmek ve tarihini daha yakından incelemek, hem tarih meraklıları hem de gezginler için unutulmaz bir deneyim olacaktır.